Köyüz. 31 Mart'ta ise yani seçimlerden sonra Kalburcu Mahallesi oluyoruz. Şehirdeki bir mahalle neyse Kalburcu'da öyle olacak. Bir başka ifadeyle 30 Mart'a kadar İl Özel İdaresi'ne yani AKP hükümetine bağlısınız. 30 Mart'a kadar köylerin bütün hizmetleri AKP hükümetinden gelecek. Zaten 12 yıldır da onlar var. 30 Mart'tan sonra ise artık 31 Mart'ta mahalle olduğumuz için belediyelere bağlanıyoruz ve köylerin bütün ihtiyaçları belediyeler tarafından karşılanacak. Dolayısıyla bu seçimler daha öncekilerden çok daha farklı. Özellikle köylerimizi daha yakından ilgilendiriyor. 30 Mart'a kadar köy, 31 Mart'ta şehir. Ne değişecek? 30 Mart'ta köysün, geçimini tarım ve hayvancılıktan karşılıyorsun. 31 Mart'ta mahalle oldun, gene tarım ve hayvancılıktan karşılanacak, öyle değil mi?
Evet.
Ama burası çok önemli. Köyü bilmeyen, köyden anlamayan bir büyükşehir belediye başkanı gelirse ne olur biliyor musunuz? Çünkü 31 Mart'ta mahalle olduğumuz için, şehir olduğumuz için damlarınızı başınıza yıkar.
Asfalt parası alır.
Dolayısıyla asla size bu mahalle diye hayvancılık yaptırmaz. Başkanım sallıyor musun? Atıyor musun? Bizi kandırıyor. Bize kandırma yok. İvrindi'nin korucu AKP'li belediye başkanı şimdiden hayvan damı olanlara, köy içerisinde hayvancılık yapanlara tebligatları yapmış. 30 Mart'a kadar damlarınızı kaldırın. Hayvanlarınızı köyün dışına çıkarın. Yoksa gerekeni yapılır diye. Bunlar nasıl? Gemilerin mazotu şu anda kaç para biliyor musunuz? Gemi mazotu. 1 lira bir. Niye? 4 tane bakanın ve başbakanımızın çocuklarının gemileri var diye. Oysa köylünün mazotu kaç para? 5 liraya dayandı. Köylü birisi bakan olsa geminin mazotu 1 lira oluyorsa köylünün traktörünün mazotu da 1 lira olur. Kısacası attan düşenin halini, eşekten düşenin halini attan düşen anlar. Biz aslımız neslimiz belli. Bizden önce AKP'li Balıkesir Belediye Başkanı hayvan pazarını kapattı. Yağmalandı Balıkesir'de. Duydunuz mu bunu?
Biz geldik ilk önce boş batağında belediye devralmamıza rağmen hayvan pazarı yaptık. Balıkesir'de yaklaşık 3 ay önce tam günlük 900 ton süt işleyen süt ürünleri fabrikası açıldı. Yine Kebir diye ikinci bir Türkiye'nin en büyük süt ürünleri fabrikasının şu anda inşaatı devam ediyor. Bizim gayretlerimizle Balıkesir Organize Sanayi'ye geldi bunlar. Ya belediyecilikle sütün ne ilgisi var dersiniz. Ama biz köyde doğduğumuz, büyüdüğümüz için köylünün de ürettiğinin para etmesi için Balıkesir'deki sanayiye işte bu yatırımların da gelmesi için büyük çaba sarf ediyoruz. Eğer Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazanırsak Allah'ın izniyle et entegre tesisi de ya yap işlet yoluyla ya işlet yoluyla olmazsa Büyükşehir Belediye Başkanı olarak kuracağım. Çünkü bizim köylerimize borcumuz var. 30 Mart çok önemli bunun için. Ben buraya siyaset yapmaya, partileri karalamaya, şunu bunu yapmaya gelmedim. Ama sizin içinizden biri, sizin dertlerinizi bilmeyen biri gelirse, biraz önce söylediğim gibi bırakın süt fabrikası, et entegre tesisi, damlarınızı başınıza yıkar, size hayatı zindan eder. Büyükşehir Belediyesi nelerden sorumlu? Başta yollar, meydan, cadde, mezbahane, itfaiye, mezarlıklar. Saymaya devam edersem ilçe belediyesine bir şey kalmıyor dersiniz. Onun için burada kesiyorum.
Biraz da bize bırak başkan.
Dolayısıyla Büyükşehir Belediye Başkanlığı son derece önemli. Şu andaki bütün anketlerde Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı Milliyetçi Hareket Partisi'nin kazandığını AKP yandaşları bile söylüyor. Ama benim sizden özellikle bir ricam var. Rıdvan Başkan değindi. Biz bu memleketin çocuğuyuz. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazanıp da Kepsut'ta belediye başkanlığını kazanamazsak bu bizi mahcup eder. Daha doğrusu sizleri mahcup eder. Bakın, Büyükşehir Belediyesi ile Kepsut Belediyesi kıyaslandığında devle cücenin kıyaslanması gibi bir şey. Ayvalık nere? 150 kilometre. Ayvalık da büyükşehirde. Erdek nere? 120-130 kilometre, o da büyükşehirde. Dursunbey'i Sındırgısı. Hatta Kepsut'un suyu Kanalizasyonu, itfaiyesi, mezarlığı, mezbanesi, bunlar da büyükşehirin. Yani ilçe belediyelere bu kadar artık küçük işler kalıyor. Biz büyükşehiri kazandığımızda şehirde ne varsa köyde de olacak. Size zulmetmeye gelmiyorum. Şu anda ben 30 Mart'a kadar Balıkesir İl Belediye Başkanıyım. Köyler bizim sorumluluğumuzda değil. Ama 30 Mart'tan sonra tamamı bizim sorumluluğumuzda olacak. Dolayısıyla size şunu bunu derler. İşte büyükşehir tamam Balıkesirli hemşerimiz Sotaşlarlı verelim ama Kepsut'ta başka partiye oyları bölmeyin. Çünkü biraz önce Rıdvan Başkan'ın da dediği gibi büyükşehiri alıp da Kepsut'u alamazsak ben Balıkesir'de valla mahzun öksüz gibi dolaşırız. Ayıp olur. Büyükşehir'i aldık. Kepsut'u başka parti aldı. Biraz önce bahsettim. Ne iş yapabilir? Hiçbir şey. Aracının kontağını bile çeviremez. Farz edelim meclis üyelerinin tamamını da aldı. Ne işe yarar? Hiçbir işe yaramaz. Ama ben yine de size şunu söylüyorum. Neye inanıyorsanız oyunuzu ona verin. Ama Büyükşehir'le Kepsut Belediye Başkanı ve meclis üyelerini ayırmayın. Yarın sizlere işte derler Büyükşehir'de tamam İsmail Ok buralı ama ilçede mecliste, bunlara kanmayın. Buralara hakkaniyetle adaletli hizmet gelecek. Biz köyde doğduk, köyde büyüdük, köyün sorunlarını biliyoruz. Bunları Allah'ın izniyle biz çözeceğiz. Sizlerden sadece hayır dualarınıza Bismillah diyerek başta Büyükşehir olmak üzere, Kepsut Belediye Başkanlığı olmak üzere, belediye meclis üyeleri de başta olmak üzere oy pusulasının en sağında, en sonunda olan 3 aylar yüzüsü hürmetine 3 hilale evet mührünü basmanız. Hizmet, gerisi bizim işimiz, hizmet bizden. Dolayısıyla ben sizleri daha fazla bu saatte bekletmek istemiyorum. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Haklarınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.